Kendinizi hiçbir sahtekar gibi hissettiniz mi? İmposter sendromu kısa tanımıyla bireylerin başarılarını içselleştirememesi ve yeterli olmadıklarına dair sürekli bir korku yaşamaları durumudur. Bu kişiler elde ettikleri başarılarını kendi yetenekleri yerine şans ve tesadüf gibi dış faktörlere bağlarlar. Bu sendromun her ne kadar cinsiyet fark etmeksizin herkeste gözlemlendiğini görsek de yine de daha çok kadınlarda ortaya çıktığını görüyoruz. Bu sendromu kendimde gözlemlediğim ilk yer liseydi. Ben lisede sürekli kompozisyon yarışmalarına katılan bir insandım ve yazmayı, okumayı, araştırma yapıp bunu yazıya dökmeyi her zaman çok sevdim. Hala da çok seviyorum. Dolayısıyla sürekli bu yarışmaların içerisindeydim. Zaman zaman il genelinde, ilçe genelinde belli başlı yarışmalara katılıyorduk ve orada belli başlı dereceler elde ediyordum. Ama bu dereceler bana hiçbir zaman yeterli gelmiyordu. Bu yarışmalara ilk başladığım zamanlarda çok fazla deneyimim olmadığı için herhangi bir derece elde edemiyordum. Ve derece elde edememiş olmak beni daha da gaza getirdiği için bir süre sonra daha fazla çaba göstermeye ve kendimi daha fazla zorlamaya başlamıştım. İşler böyle olunca da derece yapmaya başladım. İlk başta ilk 3'e girdim. Bu yeterli olmadı. İlk 2'ye girdim. Bu yeterli olmadı. Birinci oldum. Birinci olduğum zaman tatmin olacağımı düşünmüştüm. Yani aslında dereceye giremeyen Serra'nın hedefi birinci olmaktı. Tüm o çabayı, tüm o emeği birinci olabilmek için vermiştim. Ama tatmin olmadım. Çünkü kafamın arka planında sürekli bunu hak etmiyorsun, şans eseri buradasın diyen bir ses vardı. Aslında sana şu kişinin yardımı dokunmuştu, şu kitabı okumuştum, bak o kitabı okumasaydın kesinlikle dereceye giremezdin, birinci olamazdın. Öğretmenlerinden biri sana şöyle bir cümle kurmuştu, sen de o cümleden ilham aldın ve bunu yazdın. O öğretmenin olmasaydı, o kişi şunu söylemeseydi, o kitap olmasaydı, o yazar olmasaydı sen bunların hiçbirini yapamazdın gibi kendime sürekli bu konuyla alakalı belli başlı bahaneler üretiyordum ve asla başarılı olduğum için sevinemiyordum. Hatta başarılı olmamak, başarılı olmaktan daha kolaydı. Çünkü başarılı olduğumda kendime tonla şey söylüyordum ve asla kendimi orada konumlandıramıyordum. Orada hak ettiğim için olduğumu düşünmüyordum. Hep bir şans faktörünün olduğunu düşünüyordum. O yüzden bir şeyleri başarıyor olmak benim için her zaman biraz zor oldu. Her ne kadar şu anda öyle olmasa da lisede zordu en azından. Ve o zamanlarda kendime en çok söylediğim şeylerden biri de şuydu. Senin buna sevinmen gerekmiyor. Çünkü birileri birazcık bile uğraşsa bu işi zaten yapabilirdi. Kendi başarılarımı sürekli küçümsüyordum. Yaptığım şeye, gösterdiğim emeğe asla saygı duymuyordum. YouTube'a ilk başladığım zamanlarda da böyleydi. Mesela o zamanlarda da atıyorum bir videom çok izleniyordu. 500 kişinin izliyor olması yeni başlayan bir YouTuber için çok fazla olduğu için diyordum ki Aslında o kadar da iyi değildi. Galiba YouTube algoritması çok iyi çalışmıyor. Aslında benim önerilmiyor olmam lazım. Benim sevilmiyor olmam lazım. Ve video çekmeye devam ettikçe bunun ne kadar sağlıksız bir şey olduğunu fark ettim. Ve bir süre sonra da olumsuz bahaneler üretmektense olumlu şeylere odaklanmaya karar verdim. Ne kadar emek gösterdiğime, yapmaya çalıştığım şeyler için ne kadar uğraştığıma odaklanmaya başladım. Bulunduğum o şüpheci tarafımdan uzaklaşıp başarılarımı sahiplenmeye çalıştım. Bunu fark etmem de dediğim gibi video çekmeye devam ederek oldu. Ki her zaman söylerim, video çekmek beni çok geliştirdi kişisel anlamda. Çünkü mesela imposter sendromu ile alakalı bir video çekmek istiyorsam bile gidiyorum. Konuyla alakalı makaleler okuyorum, işte kitaplara bakıyorum, okumam gereken şeyleri araştırıyorum, araştırmalar yapıyorum vesaire derken kendim de gelişmiş oluyorum ve değişmiş oluyorum doğal olarak da. Kendimi tanımamda ve geliştirmemde bana çok yardımı dokundu dolaylı olarak. Bu arada bu sendromun ortaya çıkmasında bir sürü sebep var. Ve yine sebeplerden biri aile, yetiştiğimiz ortam, toplum. Mesela aileniz sizi sürekli takdir ediyorsa, sizi sürekli alkışlıyorsa bu bünyede bir mükemmelliyetçilik hissiyatı bırakabiliyor. Büyüdüğünüzde de sürekli mükemmel olmaya, mükemmele ulaşmaya, onay aramaya, takdir edilmeye çalışıyorsunuz. Bir türlü mükemmel hissedemediğiniz için de ne yaparsanız yapın mükemmele ulaşamadığınız için de ne başarılarınızı sahiplenebiliyorsunuz, ne yeterli hissediyorsunuz, ne de kendinizi küçümsemeden durabiliyorsunuz. Tam tersi olduğunda da, yani ailenizin küçük beklentileri olduğunda veya ne yaparsan yap tarzında davrandığında bu sefer de birey kendini kanıtlama ihtiyacı duyuyor. Sürekli olağanüstü performanslar gerçekleştirmeye, aşırı çabalamaya başlıyor. Çünkü bir şeyleri kanıtlaması gerektiğini düşünüyor. Belki ailesine, belki topluma, belki de kendine. Bu arada başta da bahsettiğim gibi bu sendrom daha çok kadınlarda görülen bir sendrom. Bence daha çok kadınlarda görülüyor olmasının en büyük sebebi toplum. Çünkü ister baskıcı bir aileniz olsun, ister olmasın, kız çocuğuna uygulanan muameleyle erkek çocuğuna uygulanan muamele ne yazık ki aynı olmuyor. Belki sizi korumaya çalıştıklarından, belki kendi kafalarındaki standartlara uydurmaya çalıştıklarından bazen farkında olmadan bazı şeylerden mahrum kalıyorsunuz. Ve bu mahrumiyette gün geliyor kendisini mükemmelliyetçilik şeklinde veya kendini kanıtlama ihtiyacı şeklinde gösteriyor. Hatta çok görünür olursa, çok başarılı olursa daha az sevileceğini düşünen bir sürü kız çocuğu tanıyorum. Biçilmiş standartların dışına çıkmaktan korkularak yetiştirildiyseniz zaten ister istemez böyle hissedebiliyorsunuz. Bu sendroma sahip olan insanların ortak özelliklerinden biri de eleştirilerden kaçmak, yapıcı bile olsa. Onlara iyi geleceğini bilseler de eleştiriden hoşlanmayabiliyorlar. Ya da bir şeyleri aşırı erteleyebiliyorlar. Aşırı hazırlanmak, aşırı çabalamak, sürekli ertelemek, mükemmelliyetçilik aslında bu sendromun göstergelerinden bazıları. Mesela onay arama ihtiyacı kendini şu şekilde de gösterebilir. Örneğin diyelim ki bir şey yapıyorsunuz, ortaya bir şey çıkardınız, başarılı olduğunuzu düşünüyorsunuz ama birilerine sormadan edemiyorsunuz.
Sürekli sence iyi oldu mu? Sence güzel mi? Sence şöyle mi yapmalıyım? Sence böyle mi olmalıydı? Gibi en ufak şeyleri bile sormak, en ufak şeyler hakkında bile takdir edilmek istemek, en ufak şeylerde bile onay aramak aslında yaptığınız şeylere inanmadığınız için, başarılarınızı küçümsediğiniz için veya başarıyı başkasına mal etmek istediğiniz için belki de gösterdiğiniz şeylerden biri olabilir. Eğer sevgiyi bir koşula bağladıysanız, yani kendinizi sürekli başarılı olduğunuzda, güzel olduğunuzda, yeterli olduğunuzda sevmeye alıştırdıysanız artık başarıyı, sevilmeyi, öz saygıyı bir koşula bağlamış oluyorsunuz. Güzel olmadıkça, iyi olmadıkça, yeterli olmadıkça, sözde mükemmel olmadıkça kendinizi sevmemeye, kendinize saygı göstermemeye başlıyorsunuz. Ve bu da bir süre sonra başarılarınızı görmezden gelmenize sebep oluyor. Artık o başarılar bir mutluluk sebebi değil de zaten olması gereken oluyor. Başarılı olduğunuzda mutlu veya iyi hissetmemeye başlıyorsunuz. Çünkü başarı zaten olması gereken, olduğunda mutlu olunması gereken değil. Beni imposter sendromundan uzaklaştıran en önemli şey başarılarımı sahiplenmek olmuştu. Bir şekilde kendimi olumsuza değil de olumluya odaklamaya karar verdim. Bu şey demek değil, olumlu düşünün, pozitif olun demek anlamında söylemiyorum. Tabii ki bu da önemli. Ama olumlu yaklaşmak derken şundan bahsediyorum. En ufak başarıları bile takdir etmek. Sabah erken kalkman gerekiyordu ve erken kalktın. Bu bir başarı. Bunu takdir et. Veya o gün 2 sayfa kitap okuman gerekiyordu. Okudun. Kendini takdir et. Başarının büyüklüğü, küçüklüğü önemli değil. Kendini takdir et. Gerekiyorsa bunları bir kağıda yaz. Şu zamana kadar yaptığın, emek verdiğin her şeyi yaz ve başarılarını somut bir şekilde görmeye çalış. Çünkü siz bunu kendi kafanızda düşündüğünüzde, hiçbir yere aktarmadığınızda, yazmadığınızda kendi illüzyonlarınıza kapılıyorsunuz. Ama aslında şöyleydi, ama aslında böyleydi. Beyniniz bahane üretmeye odaklanıyor sürekli. Ve gerçekten de o kadar ikna edici bahaneler buluyor ki, o kadar iyi bahaneler buluyor ki şaşırırsınız. Bu yüzden kendi kafanızın içini görebilmek için yazmak çok önemli. Kendi değerimizi fark edebilmek için ve kendimize yeniden saygı duyabilmek için bunları görmeye ihtiyacımız var. Kendimizi sürekli bunları sabote etmeye odakladıysak uzun bir süre, bunları görmek zamanla daha da zorlaşıyor. Bu alışkanlığı yeniden kazanmak için de somutlaştırmak, yani başarılarınızı bir yere yazmak bence çok iyi bir yöntem. Kendinizi sabote etmeye alıştığınız zamanlarda beyninizin ürettiği bahaneleri kabul etmeye de çok yakın oluyorsunuz. Mesela şu an dönüp baktığımda çok saçma gelen ama o zamanlarda beni aşırı üzen ve doğru olduğunu düşündüğüm bir sürü bahane hatırlıyorum. Çok önceden okuduğum kitapları bile suçlamaya başlamıştım ben bir keresinde. Beni yazmaya teşvik ettikleri için. Başlarda bu sürekli devam ettirdiğimiz kendimizi ve başarılarımızı küçümseme ritüelini bırakmak çok zor olabilir. Ama zaten hayatta her zaman mutlu olabilmek için kendini seçmek gerekir.